insan heykeli, hayvan heykeli evinde bulundurma arkadaş. Çocuk oynasın diye almışsan gece ört. Sandığın içine koy. Meydandaysa rahmet, bereket melekleri gelmez. O gece ölürsen rahmet, bereket melekleri gelmezse senin işin ne olacak arkadaş? Evinizde heykel varsa lütfen atın. İnsan heykeli, hayvan heykeli, ne heykeli olursa olsun. Hocam ben avcıyım ya, olur mu hocam ya? İyi tamam, keklik heykelleri doldurmuş. Tavşan heykeli. Olmaz bir Ali, olmaz bir Hasan. Bu benim fetvam değil, dinin kuralı bu. Heykel olan yere rahmet, bereket melekleri gelmez güzelim. Etme böyle. Sen Müslümansın, gavura bir sözüm yok. Evet efendim, bunları niye hocam biz karıyla geçinemiyoruz? Evimizde bizim her şeyimiz var ama dır dır zır. Aha bunlardan kardeşim. Bu kurallar.